Görkemli Hatıralara konuk oldu. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı şiirinden Arhavili İsmail'in Hikayesi bölümünü okudu. İmamoğlu, Nazım'ı iyi ki bu topraklar yetiştirmiş, Nazım'ın insani yönü üst seviyede, gurur sebebimiz dedi.
İstanbul'un mavi gözlü dev tarifiyle bir şaire sahip olması muazzam bir zenginlik. Rahmetle anıyoruz, minnetle anıyoruz. İyi ki bu topraklardan ve İstanbul'dan Nazım geçti.
Mavi gözlü dev Nazım Hikmet anıldı Halk TV'de. Görkemli Hatıralar programında konuk İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ydu.
Nazım'dan etkilenmemek mümkün değil. Çünkü hani keşfettikçe keşfediyorsunuz. İyi ki bu topraklar yetiştirmiş. Gurur vesilemiz aslında.
Nazım Hikmet'in insani yönünü anlattı İmamoğlu. Kuvayi Milliye Destanı şiirinden Arhavili İsmail'in Hikayesi bölümünü okudu.
İnsanların başında kalpak, yüreklerinde keder, yüreklerinde müthiş bir ümit vardı. İnsanlar devrilmişti, kedersiz ve ümitsizdiler. İnsanlar etlerinde kurşun yaralarıyla köy odalarında unutulmuştular. Ve orada sargı, deri ve asker postalları halinde yan yana sırt üstü yatıyorlardı.
Sadece şiir okumadı İmamoğlu. Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsüne de eşlik etti.
İki kapılı bir handa gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Evet, siyasilerin ne kadar güzel böyle hayatın içinde bizden biri olduğunu görmek değerli izleyenler, keyifli bir programdı. Ve devam edelim.